13.
Allah güle güle sağlıkla oturmak nasip etsin.
Samsun'un Canik ilçesinde düzenlenen sosyal konut kura çekiminde ismi çıkan hak sahipleri büyük sevinç yaşadı.
35 12484 ada 1 parsel D1 blok 4. kat daire 8.
Canik ilçesinde bulunan Şehribahçe konutlarının birinci etap ikinci tur kura çekimi büyük bir heyecanla gerçekleşti.
1488 ada 1
En önemlisi de şu depremlerden sonra güvenli bir yerde oturmak.
İstediğimiz kat çıktı, en üst kat. Hayırlı olur inşallah.
Soğuksu Mahallesi kentsel dönüşüm alanındaki hak sahibi vatandaşların yeni konutları noter huzurunda gerçekleşen kura çekimiyle belirlendi.
484 ada 1 parsel D1B blok 6. kat daire 11.
Çok mutluyum. Sizin sayenizde Allah razı olsun.
7.
Çok güzel oldu. İstediğimiz daire çıktı.
Çok teşekkür ederim.
Yani emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Güzel bir organize olmuş.
Teşekkür ederim. Çok güzel yer.
Herkese sağ olun.
Çok konuşamıyorum. Çok mutluyum.
Vatandaşlar kura çekimini büyük bir heyecanla takip etti.
12.488 ada 1 parsel E2 blok kat 2 daire 4.